Bizlerle. Ali, hoş geldin yayına. Bugün tabii ABD gündemi oldukça yoğun, veri akışı ve açıklamalara şahit oluyor diyelim. Bir yandan tabii ki tarım dışı istihdam verisini bekliyorduk. Piyasalarda biraz daha ters etki bekleniyordu aslında ama öyle olmadı. Ve çeşitli açıklamalar var. Hepsini senden dinleyeceğiz şimdi.
Gözde, öncelikle iyi yayınlar diliyorum. Başkan Biden bugün San Diego'da hatırlanacağı üzere çip yasası kongreden geçmişti ve Başkan Biden onaylamıştı. Zaman zaman eyaletlere giderek bilhassa Amerikalı teknoloji firmaları ziyaret ediyor ve çip yasasının faydalarını anlatıyor. O nedenle bugün San Diego'da, daha sonra da Chicago'ya geçerek ara seçimlerle ilgili bir programa katılacak. Ama ekonomik verilerle başlayalım. Senin de dediğin gibi istihdam rakamları açıklandı. ABD'de tarım dışı istihdam Ekim'de 261 bin tahminlerin oldukça üzerinde gerçekleşti. İşsizlik oranı da %3.7'ye yükseldiğini belirtebiliriz. Ücretlerde söz konusu dönemde güçlü bir şekilde de yükselme olduğu görülüyor. Ortalama saatlik kazançla baktığımızda aylık %0.4'ten yıllık %4.7'ye artış olduğunu görüyoruz. Bu yükselişte ücret artışlarının enflasyona baskı yapmaya devam edeceğini de işaret etti. Başkan Biden'dan da bir açıklama geldi. Son açıklanan Ekim'deki istihdam rakamlarının umut verici olduğunu ve Beyaz Saray yönetiminin enflasyonla mücadeleye aralıksız devam edeceği mesajını da verdi. Ayrıca bugün Boston Fed Başkanı Collins bir konuşma yaptı. Çünkü Aralık ayının ne olacağını, Fed'in ne baz faiz artışı yapıp yapmayacağı ile ilgili birçok şu anda spekülasyon ve tartışma var. Boston Fed Başkanı Collins faizlerin ne kadar yukarı gideceği konusunda yargıda tahminde bulunmanın erken olduğunu dile getirdi. Yani biz 13-14 Aralık'taki Fed toplantısına kadar gelecek ekonomik verilere göre Fed'in bir alacağı kararı daha sağlıklı şekilde göreceğiz. Ama tahminler şu andan yapılmaya başlandı. Son olarak Gözde kongre ara seçimleri, çünkü ekonomik anlamda da piyasalar takip ediyorlar. 8 Kasım kongre ara seçimleri var. Ama şu an itibariyle rakamlara baktığımda 47 eyalette 34 milyon seçmen oyunu erken kullanmış durumda. Ya sandığa erken gitti ya da posta yoluyla oy verdi. 8 Kasım'da ana seçim günü olacak. Milyonlarca Amerikalı seçmen bu seçime katılacak ve 435 koltuklu Temsilciler Meclisi'nde ve 35 tane de senatörün koltuğu için mücadele var ve beklenti de kongrenin çoğunluğunu Cumhuriyetçilerin alacağı doğrultuda Gözde.
Peki Ali Çınar, çok teşekkür ediyorum. Bir yandan da tabii ki bu veri sonrasında açıklamalarda gördük. Özellikle biliyorsun işte Fed'in yankıları devam ederken buna dair neler aktarabilirsin bizlere?
Tabii Fed Başkanı Powell sıkı para politikasına devam edeceği sinyalini verdi ve açıkçası Aralık'ta tahminler şu anda 50 baz faiz artışı olacağı doğrultuda. Yani agresif 75 baz olmayacağı yönünde bir beklenti var ve gelecek yıldan itibaren daha da düşecek gidecek gibi görünüyor. Ama bunların hepsi biraz enflasyon verisi, istihdam verileri, yani ileriki haftalarda açılacak ekonomik verilerle de çok önemli olduğunu biliyoruz. Eleştiriler de aslında Fed Başkanı Powell'a geliyor. Hatta Demokrat Parti'den, Kongre'den sert eleştiriler var. Fed'in artık faiz artışını durdurması gerektiğini, Amerikalı tüketicinin acı çekmeye başladığıyla ilgili. Yani bir yandan Fed Başkanı'na tepkiler var ama Fed Başkanı da hayır şu anda böyle bir frenlemeyi yapma çok erken, yapmamaktan daha iyidir açıklamalarında bulunuyor. Tabii ileriki haftalarda enflasyon verisi ve diğer rakamlarda önemli olacak. Ve ayrıca resesyon tartışmaları hiç bitmeyen tartışmalar. Çünkü birçok ekonomiste göre 12 ay içinde ABD resesyona girecek tahminleri güçlü şekilde yapılıyor ve anketlerde de bu şekilde çıkıyor. O nedenle Fed'in aldığı 75 bazlı faiz artışının etkilerini biz ilerleyen günlerde de göreceğiz ama piyasada bir kesim olumlu, bir kesimde olumsuz şekilde tepki verdi. Bilhassa tüketici tarafında sahada gördüğüm tüketicinin mutlu olmadığı, çünkü fiyatlar hala çok yüksek Gözde.
Ali Çınar, çok teşekkür ediyoruz aktardıkların için. Bugün tabii özellikle az önce de belirttiğimiz üzere tarım dışı istihdam